Evet, dün de bir grev sinyali verdiniz.
Evet efendim, yani şunu demeye çalıştık. Dedik ki biz bu hakkımızı teslim etmezseniz Türkiye Kamu Sen olarak, Türk Büro-Sen olarak yani Aralık ayı sonuna kadar bu eylemlerimizi sürdüreceğiz. Gerekirse üretimden gelen gücümüzü kullanacağız. Yani iş bırakma eylemi dahil her şeyi yapacağız. Çünkü yani bize başka yol bırakmıyorlar. Biz uzlaşalım diyoruz. Bizim memurlarımızın sokakta hak aramasını biz çok talep etmiyoruz. Aman sokaklarda olalım diye bir derdimiz yok. Ama bize yol yolumuzu kapattığınız zaman hakkımızı vermezseniz ne yapacağız? Ne yapacağız? Sokağa çıkmaktan başka bize bir seçenek bırakmıyorlar. Onun için biz sokak heveslisi değiliz. Çünkü biz bu eylemleri yapmadan önce defalarca basın açıklaması yaptık. Sayın Adalet e, Çalışma Bakanı ile görüştük daha önce. Sayın Adalet Bakanı ile görüştük. Daha önce yeni Başbakanımızla bir toplantıda Sayın Genel Başkanımız bunları anlattı. Dedi ki ya bu enflasyon farkı bizim hakkımız, ek zam hakkımız. Lütfen bizim hakkımızı iade edin dendi. Ama bugüne kadar bütün kapılar kapandı. Yani itirazımız buna.